70 yıldır gökyüzünü dinliyoruz. Devasa çanaklarımızı karanlığa çevirdik ve sorduk. Orada kimse var mı? Cevap, sadece sessizlik. Ölümcül, sonsuz bir sessizlik. Biz bu sessizliği evrenin boş olduğuna yorduk. Yalnız olduğumuzu düşündük ve korktuk. Ama asıl korkmamız gereken şey yalnızlık değildi. Asıl korkmamız gereken şey o sessizliğin sebebiydi. İnsanlık olarak saf bir varsayımda bulunduk. Bizden daha gelişmiş medeniyetlerin barışçıl ve ahlaklı olacağına inandık. Bu yüzden ne yaptık? Yerimizi belli ettik. Uzaya üzerinde adresimizin yazılı olduğu haritalar gönderdik. Radyo sinyalleriyle "Biz buradayız, hayat doluyuz" diye bağırdık. Evrenin karanlık bir odasında elimizde fenerle dolaşıp "Kimse yok mu?" diye bağıran bir çocuk gibiydik. Ama o karanlıkta fenerin ışığını gören tek şey dostlar değildi. İşte karanlık orman teorisi tam bu noktada devreye girer. Evren, gece vakti zifiri karanlık bir ormandır. Her medeniyet bu ormanda sessizce ilerleyen silahlı bir avcıdır. Avcı, ormanda nefesini tutarak yürür. Çünkü bilir ki ormanda başka avcılar da vardır. Ve bu ormanda kaynaklar sınırlıdır. Eğer bir avcı başka bir yaşam formu fark ederse, ister bir melek, ister bir şeytan, isterse bebek bir medeniyet olsun, yapabileceği tek bir güvenli hamle vardır. Tetiği çekmek ve onu yok etmek. Çünkü karşındakinin niyetinden asla emin olamazsın. Beklersen o seni yok edebilir. Bu evrenin şüphe zinciridir. Bu yüzden evren sessizdir. Sessizlik bir barış değil, bir kamuflajdır. Hayatta kalma stratejisidir. Ses çıkaran avlanır. Şimdi tekrar düşünün. O sessizlik sizi hala korkutuyor mu yoksa rahatlatıyor mu? Biz insanlık olarak o karanlık ormanın ortasında ateş yakıp şarkılar söyledik. Ve belki de ormanın derinliklerindeki o yaşlı, soğuk ve acımasız gözler çoktan bize doğru döndü. Belki de avcı tetiği çoktan çekti ve mermi ışık hızında bize doğru geliyor. Bazen en korkunç şey yalnız olmadığınızı bilmektir. Evrenin diğer korkunç teorileri için Karanlık Arşiv'e abone olun. Ve unutmayın, sessizlik güvenlidir.